Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte DJI Mini 4 Pro'daki Waypoint modu nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Waypoint modu çok yeni bir mod değil. Mavic 2'de, Mavic 3'lerde ve Mavic Air 3'te de karşımıza gelmişti. Fakat Mini 4 Pro ile gelen en önemli özelliklerden birisi olduğu için insanların fazlasıyla dikkatini çekti. Öncelikle Waypoint modu nedir? Bunu konuşalım. Waypoint modu belirli ara noktalar seçip bu ara noktalarda tanımladığınız görevleri gerçekleştiren bir otomasyon modudur. Kullanma amacınızsa genelde 4 mevsimin yaşandığı yerlerde 4 mevsim farkını rahatça göstermek ve daha kreatif bir şeyler, videolar, fotoğraflar, görseller oluşturmak için kullanılan bir mod. Bu tabi 4 mevsim olarak değil, belirli zaman aralıkları olarak genelleyebileceğimiz bir durum. Mesela ben buraya sabah geldim, waypoint moduyla bir şey çektim. Sonra aynı noktaya akşam tekrardan gelip bu otomasyon sayesinde çekebileceğim. Ve bunu cihaz kendi hafızasına kaydedip tamamen uydudan aldığı koordinatlar sayesinde yapacak ve beni hiçbir şekilde yormayacak. Eskiden bu iş biraz daha göz kararı oluyordu ama şu an teknoloji gelişti ve biz bunu neden kullanmayalım diyoruz. Laf söz çok uzatmadan hemen kumandamı açıp, cihazımı açıp başlamak istiyorum. Hadi uçalım. Öncelikle waypoint moduna nasıl ulaşırsınız bunu anlatayım. Sol tarafta gördüğünüz bu yol ve noktalı simge waypoint moduna ulaşmanız için bir kısa yol. Buraya dokunduğunuzda ara nokta waypoint modu karşımıza geliyor. Ara noktanın alt tarafında gördüğünüz artı ise ilk ara noktanızı belirlemeniz için kullandığınız bir başlangıç simgesi. Artıya dokunduğunuzda ilk ara noktanızı seçersiniz. Sonra herhangi bir hareket verip ikinci noktamı seçeceğim. Mesela hiç yormadan kameramı birazcık sola doğru kaydırdım. İkinci noktamı belirledim. Sonra biraz daha kaydırdım. Ve üçüncü noktamı belirledim. Şimdi asıl olay nokta belirlemekte değil. Asıl olay şurada arkadaşlar. Birinci ara noktaya geldim. Hatta daha öncesinde sol taraftaki haritaya geliyorum. Haritaya geldim. Bakın buradan waypoint rotamı görüyorum. Birinci noktama geldim, dokundum. Harita üzerinden dokunamıyorsanız alt taraftaki menüye dokunup buradan da birinci ara noktayı seçebilirsiniz. Birinci ara noktayı seçtik. Kamera hareketi yok diyor. Neden? Bunu seçmedik çünkü. Nasıl seçeriz? Alt tarafta gördüğünüz gibi. Birinci noktaya geldiniz. Fotoğraf çek, kaydı başlat, kaydı durdur. Birinci nokta başlangıç noktanız olduğu için ben kaydı başlatmayı tercih ediyorum. Size de bunu öneriyorum. Geldim. Kaydı başlat dedim. Sonra ikinci noktaya geldim. İkinci ara noktada da yine kamera hareketine ne yapmasını istiyorsanız, işte ikinci noktada şöyle bir şey yapabilir. Kaydı durdur. Sonra gel üçüncü noktaya gel ve üçüncü noktada da bir fotoğraf çek. Veya bütün ara noktalarda fotoğraf çeksin. Bu da sizin için bir seçenek.
Bu modu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani kamera bölümündeki hareketi böyle tercih edebilirsiniz. Yan tarafında irtifa var. İrtifa cihazınızın zaten yüksekliğini ayarlıyor. Yüksekliğini buradan kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Yani ilk çıktığınız rota sabit kalmak zorunda değil. Buradaki menüden tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. Sonra genel hız var. Bunun için genel hız menüsüne gitmeniz gerekiyor. Genel hız menüsüne buradan ayarlar menüsüne git dediğinizde kolaylıkla gelebiliyorsunuz. Bu waypoint'inizin ara noktası arasında ne kadar hızda uçsun ve ne kadar hızda diğer noktaya varsın diye ayarladığınız bir hız seviyesi. Tekrardan geldik, yan tarafında yönelme var. Yönelme zaten gördüğünüz üzere açısı. Yani nasıl bir açıyla dönsün. Buradaki yönelmeyi bana kalırsa sticklerinizle yapmanız daha sağlıklı. En azından görebiliyorsunuz. Hemen yan tarafında gimbal eğimi var. Bu da zaten gimbalinizin aşağı yukarı açısını ayarlamanız için bir nokta. Ve onun yakında da yakınlaştırma var. Gimbal zoom mu yapsın, yani zoom in, zoom out yapsın hareketlerini ayarlamanız için bir bölüm. Bir sonraki noktasında da süzülme süresini ayarlıyorsunuz. Şimdi bunların hepsini ayarladığınızda seçtiğiniz ara noktayı tamamen organize etmiş oluyorsunuz. Sonra diyelim ki geldiniz, ana kamera görüntüsünü başlattınız. Şöyle yapıyorsunuz. Sağ taraftan sonraki var. Sonrakiye dokunduğunuzdaki menüde neler var? Az önce geldik bu menüye. 9 kilometre hız genel hızınızı ayarlıyor. 9 kilometre hızda uç ve bana bu hızda görüntü al diyor. Hemen yan tarafında gördüğünüz BN'de uçuş sonundaki yapacağınız hareketi belirler. Burada süzülmesini de seçebilirsiniz. Başlangıç noktasına dönmesini de seçebilirsiniz. İnmesini de seçebilirsiniz. Direkt başlangıca da dönmesini sağlayabilirsiniz. Bu ayarda tamamıyla bu işe yarıyor. Buradan uçuş bittiği anda nasıl bir hareket sağlaması gerekiyorsa, siz hangisini tercih ediyorsanız bunu buradan kolaylıkla seçebilirsiniz. Sinyal kaybı. İstanbul'dan selamlar. <laughs> Bizim sürekli başımıza gelen bir olay. Buradan sinyal kaybında ne yapacağını kolaylıkla ayarlayabilirsiniz ve buna göre uçuşunuzu daha güvenli şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ve bir ara noktası. Bu hangi ara noktadan başlamanız gerektiğiyle alakalı size rehber bir görüntü, rehber bir nokta sağlıyor. İşte birinci noktadan başlasın. Birinci nokta başlangıç noktanızdır. Normal, doğal olarak başlatırsınız. Fakat müsait olmayan noktalarda ikinci noktayı da seçebilirsiniz, üçüncü noktayı da seçebilirsiniz. Böyle bir avantajınız var. Bu da bizim için güzel bir avantaj. Şimdi döndüm. Ortalama bir uçuş ayarı yapacağım. Birinci noktamda geldim.
Kaydı başlat dedim. Okey. Sonra bunu geldim 3. noktaya. Burada da kaydı durdur dedim. Burada da kaydı durduruyor. Kaydı durduruyor ve benim bütün işimi bitiriyor. Aynı anda 3. noktada ne yapsın? Geldim. Sonraki dedim. Birinci ara noktayı seçtim. Martılar nasıl saldırıyor ama nasıl saldırıyor? Go dedim. Cihazım uçuşa otomatik olarak başlamaya hazır. Şimdi cihazın başlangıç noktasına dönüyor. Ekranımdaki görüntünün ışığının düşüklük sebebi benim daha çok eksi 0.7'de pozlamayla çekmem ve daha sonrasında gölgeyi düzenleme programında açabilme avantajımı gösteriyor. Patlağı düzeltemezsiniz de gölgeyi kolaylıkla açarsınız. Ben genelde buna göre çekim yapıyorum. Size de öneririm. Şimdi başladı çekime. 9 kilometre hızla çekim yapacak ve sonra kaydı bitirecek. Şimdi ben bu çekimin bitmesini tabii ki beklemeyeceğim. O yüzden bu çekimi durduracağım ve bu çekimle alakalı işimi bitireceğim. Şimdi durdurdum, kaydı bitirdim. Şimdi uçtum, her şey tamam. Peki bu haritayı nasıl kaydedeceğim? Şöyle kaydedebilirsiniz. Benden kaynaklı olmayan bir sorun çıktı, o yüzden kesmek ve tekrardan başlatmak zorunda kaldım. Uçuşunuzu bitirdiniz. Uçuşunuzu bitirdikten sonra bu uçuşu nasıl kaydedip daha sonrasında kullanabilirsiniz? Bu kısmı göstereceğim. Geldiniz, bitti uçuş. Ara noktalarınız karşınızda. Sol taraftan defter, kağıt, artık o simgeye dokunuyorsunuz ve uçuş kayıt listesi geliyor karşınıza. Bu uçuş kayıt listesine geldikten sonra sağ taraftan kaydete dokunuyorsunuz ve kaydet dediğinizde bu uçuş rotasını kaydetmiş oluyorsunuz. Kaydettikten sonra sağ tarafta gördüğünüz o kalemle buradaki uçuşa bir isim verebiliyorsunuz. Mesela buna ben Kalamış diyeceğim dedim, onayladım ve Kalamış'taki uçuşum artık kayıtta. Daha sonrasında kullanmak için bu uçuşu bu listeye kaydettim ve kolaylıkla bu uçuş haritasını kullanarak başka bir zaman diliminde de gelip istediğim gibi çekim yapabileceğim ve istediğim gibi o zaman dilimindeki görüntüleri alıp güzelce düzenleyip paylaşabileceğim veya arşivleyebileceğim gibi bir durum. Daha sonrasında bunu nasıl kullanacağınızı da göstereyim. Tekrardan ara noktayı açtınız. Sol taraftaki listeye geliyorsunuz. Listeye dokunduktan sonra buradan az önce kaydettiğiniz listeyi buluyorsunuz. Neydi? Kalamış. Dokundum Kalamış'a. Gördüğünüz gibi liste geri geldi. Olay bu kadar basit. Kendinizi hiç yormayın, kasmayın, sıkmayın, üzmeyin çünkü ben varım. Neyi merak ediyorsanız, hangi konuda takıldıysanız yorumları lütfen kullanın. Birazcık da abone olursanız yeni videoları kaçırmazsınız. Videomuz bu kadardı. Zaten şarjımız da %37'ye geldi. Olayımız da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ben hala bu bitirişleri ayarlayamadım. Merak ettikleriniz için de lütfen yorumları kullanın, sorun, danışın. Elimde bu bilgiye sahip bir kaynak varsa veya beynimde bu bilgi varsa, bu bilgiye sahipsem size anlatayım. Şimdi kapatmadan önce de size daha öncesinde çektiğim bir gece gündüz waypoint modunu izleteyim. Siz de kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.